Her şeyin babaanne. Her şeyi ben planladım babaanne. Ama sen bana deli mi diyorsun? Hayır babaanne. Ben deli değilim.
Annenle babanın ölmesinden de, kız kardeşinin delirmesinden de sen sorumlusun.
Telefonu da açmıyor. Babaannem nerede?
Onu kontrolün altına almana izin vermeyeceğim.
Babaanne ver şu dosyayı.
Seninle yaşamasına izin vermeyeceğim.
Babaanne sen...
Hey, biri terastan düştü.
Babaanne! Babaanne! Babaanne!
Eğer anneme bir şey olursa...
Hey, ümidini kaybetme. Annem iyileşecek.
Bana bak. Yüzüme bak ve söyle. Canvi beni gördü mü görmedi mi? Söyle hadi.
Babaanne!
Güz Masalı yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal 7'de.